Hangi olay sonucunda Fransız Devrimi patlak verdi? Fransız Devrimi, on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuz tarihinde, Paris'te bulunan Bastille hapishanesine yapılan saldırı ile patlak verdi. Bu olay, Fransız halkı arasında bir umut ve özgürlük duygusu uyandırdı ve devrimin başlangıcı olarak kabul edilir. Bastille baskınının gerçekleşmesine neden olan başlıca olaylar şunlardır. Ekonomik sıkıntılar. Fransa, on sekizinci yüzyılın sonlarında büyük bir ekonomik kriz içindeydi. Köylülük, ağır vergi yükü altında eziliyordu. Burjuvazi, kraliyet otoritesinin ekonomik faaliyetlerini kısıtlamasından rahatsızdı. Toplumsal eşitsizlik, Fransa'da feodal sistem hala yürürlükteydi. Bu sistem, kraliyet, aristokratlar ve köylüler arasında keskin bir sosyal eşitsizlik yaratıyordu. Aydınlanma ve Rönesans. on sekizinci yüzyılda Fransa'da aydınlanma ve Rönesans hareketleri yaygınlaşmıştı. Bu hareketler, insan haklarının önemini vurguladı ve insanların özgürlüğü ve eşitliği için mücadele etmelerini teşvik etti. Bastille baskını, Fransız halkının monarşiye ve feodal sisteme karşı olan hoşnutsuzluğunun bir ifadesiydi. Bu olay, Fransız devriminin patlak vermesine ve Fransa'da büyük bir siyasi ve sosyal değişime yol açtı.